TENMAK Nüken olarak radyasyon teknolojisinin uygulamaları ve aynı zamanda nükleer analitik teknikler kullanarak kültürel varlıkların tanımlanması, korunması gibi çalışmaları Kültür Bakanlığı ile birlikte yürütüyoruz. Yaklaşık yirmi yıldır bu çalışmalara devam ediyoruz.
Bizler kültürel varlıkların analizlerini bilimsel yöntemler ve metotlar kullanarak, cihazlar kullanarak analiz ediyoruz. Aslına bakarsanız biz kültürel varlıkların bir kimliğini oluşturuyoruz. Arkeologlar, konservatörler ve restoratörlerin sorularına kimya bilimi veya malzeme bilimi açısından cevaplar veriyoruz.
Radyasyon teknolojisini kullanarak özellikle ahşap eserlerin veyahut da kağıt eserlerin korunmasına yönelik çalışmalar yürütüyoruz.
O S L yöntemiyle tarihlendirme. Bununla biz e, taş, toprak, sediment, çanak, çömlek, e, seramik gibi malzemelerin yaşlarını tayin edebiliyoruz.
Kültürel mirasın önümüzdeki yıllarda devamını sürdürebilmek için, gelecek nesillere aktarılabilmesi için yaptığımız bu çalışmalarda katkıda bulunmaktan dolayı da gurur duyuyoruz.